18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Fatsa Şehitliği'nde düzenlenen törende şehitlerimiz dualarla anıldı.
Mı vuruldu bu şanlı
Çanakkale? Sayın Kaymakamım, Sayın Kuruluşu temsilcileri, basınımızın güzide mensupları.
Milletinin ebedi varlığı, devletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi 18 Mart Şehitler Günü münasebetiyle minnet ve rahmetle anıyoruz. O kahramanlar bebeğini sevemeden, ona isim veremeden bu kutsal toprağın kara bağrına düşen fidanlardır. Kanıyla al bayrağını, canıyla aziz vatan toprağını koruyanlardır.
Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.